Selamünaleyküm çocuklar. Bugün sizlerle birlikte tuvalet adabını öğreneceğiz. Bizler tuvalete girmeden önce çoraplarımızı çıkarmalıyız. Pantolonumuzu suyun sıçramayacağı kadar yukarıya doğru katlamalıyız. Tuvalete girerken sol ayakla girmeli, çıkarken sağ ayakla çıkmalıyız. Yönümüzü kıbleye dönmemeliyiz. Üzerimize idrar sıçramasından kaçınmalıyız. Tuvaletimizi ayakta yapmamalıyız. Temizliğimizi su ile yapmalı, kurunmak için peçeteyi kullanmalıyız. Ve tuvaletten çıktıktan sonra muhakkak ellerimizi güzelce yıkamalıyız. Peki, bunu öğrendik. Şimdi de tuvalete girerken ve çıkarken okunması gereken duaları öğrenelim. Tuvalete girerken Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais, yani Allah'ım pislikten ve pis olan şeylerden sana sığınırım duasını okumalıyız. Tuvaletten çıkarken de Elhamdülillahillezî ezheb anil eza ve afani, yani benden ezayı giderip afiyet veren Allah'a hamdolsun duasını okumalıyız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.